Herkese merhaba sevgili takipçilerim. Evet, yeni bir mod gelmiş. Karanlığa dalalım dediler. Biz de bir deneyelim bakalım. Hadi bakalım. Karanlık bizi bekliyor gençler. Oo, güzel. Harika. Atmosfer şahane. Hadi be. Ya otomatik nişangah açması kötü oldu. Onu kapatmam lazım. Oo, atmosfer çok iyi ya. Böcek ötmesi falan harika. Beğendim. Kesin buradan birileri çıkacak abi. Geliyorum kardeş. Need backup'mış. Benden iyi backup olmaz. Abi yapma, kurban olayım. Güzel, harika. İyi gidiyoruz. La sakın beni vurma. Arkanda, arkanda, arkanda dostum. Abi niye açılıyor bu ya? Ne ara açıldı lan bu özellik? Ben kapatmıştım bunu halbuki. Geldim gençler, geldim. Sakin. Merminin gidişi falan şahane ya. Ay. As. As. Hadi hadi. Böyle geriden geriden oynama. Bastır bastır. Bir şey sadece eksi geldi bana. Çık. La çıkart kafanı. Şey çok kötü. Yani biraz sizi geriyor açıkçası atmosfer. Adam zannettim lan karanlıktan dolayı. Gördüm. Gördüm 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 gördüm. Lan adam arkanda gidiyor. Akılsıza bak.
Abi ben de olmasam hiçbir şey yapamıyor bu takım ya.
Targets in sight.
Tamam alıyorum.
Reloading.
Bak şimdi bak iyi izle. Gelin lan buraya. Gelin buraya. Oho. Oho. Nasılmış?
Stealth chopper inbound.
Hmm.
Objective almost complete.
Aa, güzel gidiyoruz.
Keep it up.
otuz on sekiz hadi bakayım. Uçağı kim çağırdı lan? Lan bizden biridir inşallah.
X S one Goliath is ready.
Contact with enemy.
Stealth chopper awaiting orders.
Abi hadi. Şunu da çağıralım. La bir adamları öldüremediniz ya. La bu kadar basit la. Bitirin işlerini ya. Hayret bir şey ya. Fena değil. Gerçi şu Ivy beni geçmiş. İki rakamla da. Takımın gerisi yapmış şuna bak. Bir öldürme, iki öldürme, bir öldürme. Karşı takım çok zayıfmış abi. Hiçbir şey yapamamışlar. Neyse maç çok güzel. Bir maç daha atacağım bundan. Modu çok sevdim. Gerçi biraz beni gerdi karanlık ama yine de yapacağım. Evet arkadaşlar. İkinci maçımıza geçtik. Hadi. Abi şu gece görüşü olmasa tırt. Yemin ederim önünü önünü hiçbir şey göremiyorsun. Hadi bakalım. Şuradan gelecekler abi. Geniş bir alarızı. Sağdan mı soldan mı? Soldan. Ah ah. İlk ölen biz olduk. Olmadı.
It's too close. Fight harder.
Çok yakın düştüm. Çok. Biraz uzak durmam lazımdı.
Targets in sight.
Biraz uzak durmam lazımdı. Gel lan buraya. Benden kaçıyorsun. Ayak sesini aldım. Oo. Kulağım dibinden geçti mermi.
Tied for the lead.
Abi adamı niye bırakıyorsunuz? La oynayın biraz lan. Adamlar resmen uyuyor ya. Bak.
Contact with enemy.
Şu var ya şu, şu çok iyi. Belli. Abi o çok iyi oynuyor. Geldim. Buradasınız.
I'm hurt!
<laughs> Ya yardıma gelin beyler, yardıma ya. Ben adamların mekanını basmışım. Siz daha yeni geliyorsunuz ya. Bak şurada belli. Bastır bastır. Abi burada değiller. Çıkın buradan ya. Çıkın buradan. Tuzağa düşürecekler bunlar.
Contact with enemy!
Lan adam dibinden gidiyor ya.
Reloading, cover me.
Abi adam çatıdaymış ya. Ya anasını satayım. Abi adam yukarıda. Ya nasıl? Nasıl? M on altı bir de lan adamdaki silah. Gitti güzelim.
Enemy contact!
Oo, oo. O ne ya? O ne? O ne? O ne? Ne oluyor? Aa adam. Tüh. Vallahi maçı maçı vereceğiz galiba. Nerede lan bu? Bu çok iyi oynuyor bak. Bu sen zekice oynuyorsun belli.
Objective almost complete. Keep it up.
Enemy in sight.
Be advised, hostile sentry gun spotted.
Abi adamlar koordineli oynuyor. Bizim adamlarsa beş par etmez oynuyor. Oo şey koymuş. Bana mı atıyor lan o? Abi şu
Enemy sentry gun has been destroyed.
Deme lan. Yok ettin mi? Eline sağlık.
X S one Goliath is ready.
kırka otuz son anda. Evet, son kill'i de biz aldık. Yani biz de olmasak takım uyuyor abi. Uyuyor. Takım bildin uyuyor abi. Vallahi hadi bakayım. Kendi takımda birinciyim. Şu Supernova iyi gitmiş. Güzel. Gerisi uyumuş zaten. Allah'ım haberi yok. Zaten iki kişi çatışmışız. Öbüründe iş yok. Karşı takımda da bir kişiyle iki kişi götürmüş. Ama güzel maçtı. Ben çok beğendim. Bu mod da özellikle çok güzel. Karanlıkla böyle ne bileyim o gece gör- görüş şeyle gözüyle çok güzel olmuş. Etkilendim. Beğendim. Değişik güzel mod olmuş. Ama biraz insanı sıkıyor. O karanlık biraz boğuyor açıkçası ama iyidir. Değişik mod iyidir. Evet arkadaşlar, ben bu modu çok beğendim. Umarım sizler de videoyu beğenmişsinizdir. Kendinize çok çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.